Merhaba arkadaşlar, ben Antakya Nedime Keser Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Süreyya Gündoğan. Bugün sizlerle birlikte paydaları eşit kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. İlk önce bir kesirleri hatırlayalım. Pay, payda, kesir çizgisi. Hemen şeklimin tamamı benim paydamı oluşturuyor arkadaşlar. Paydayı bir sayayım. bir, iki, üç, dört. Payda kısmına dört yazdım. Kaç tane alan taralı? Hemen bakıyorum. bir, iki ve üç. O zaman pay kısmına da üç yazıyorum. Ortadaki çizgi benim kesir çizgim. Ve bu şekilde okuyorum. üç bölü dört. Şimdi hemen bir toplama işlemi yapalım. Ee, yine şeklin tamamını bir sayalım. Paydaya kaç yazmam gerekiyor? Hızlıca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Paydam sekiz. Kaç tane alan taralı paya yazacağım? bir, iki, üç, dört ve beş. O zaman birinci şeklimin kesri beş bölü sekiz. Artı ikinci şeklime bakıyorum. Paydalarım eşit, o yüzden saymıyorum. Hemen paydaya sekiz yazıyorum. Kaç tane alan taralı? iki. iki bölü sekiz. beş bölü sekiz artı iki bölü sekiz daha kaç eder arkadaşlar? yedi bölü sekiz. Bakın paydayı aynen yazıyorum. Payları topluyorum. Sadece pay, payları toplayarak sonuca ulaşıyorum. Hemen yine bir tane şeklim daha var. Hemen bir toplama işlemi daha yapalım sizinle beraber. Paydaya bakalım. Paydam kaç? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Paydaya altıyı yazdım. Kaç tane alan taralı? bir, iki. O zaman payım iki. Diğer şekle bakıyorum. Paydam yine aynı altı. Kaç tane alan taralı? bir. O zaman iki bölü altı artı bir bölü altı daha kaç eder? üç bölü altı eder. Devam ediyorum. Yine paydayı bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen paydaya altı yazdım. Paya bakıyorum. bir, iki. iki alan taralı. O yüzden iki yazdım. iki bölü altı artı. İkinci şekle bakıyorum. Pay kısmına kaç tane alan taralı? bir, iki ve üç. üç bölü altı. iki bölü altı artı üç bölü altı kaç eder arkadaşlar? beş bölü altı eder.
Hemen buraya da bakıyorum. Paydam dört. bir, iki, üç, dört. dört tane alan var. Peki dört tane alanın kaç tanesi taralı? Yani payım ne? Hemen bakıyorum bir. Yani bir bölü dört artı. İkinci şekle bakıyorum. Kaç tane alan taralı? iki. O zaman yazıyorum iki bölü dört. bir bölü dört artı iki bölü dört kaç eder arkadaşlar? üç bölü dört eder. Evet. Devam edelim sizinle beraber. Sayıyorum paydayı bulmak için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Paydam dokuz. Paya bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört bölü dokuz artı. İkinci şekle bakıyorum. Sadece iki alan taralı. O zaman paya iki yazıyorum. dört bölü dokuz artı iki bölü dokuz kaç eder? altı bölü dokuz eder. Dikkat ettiyseniz paydaları aynen yazıyorum. Payları topluyorum. Kesirlerde çıkarma işlemi. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece toplama değil de çıkarma yapacağız arkadaşlar. Hemen yine paydayı buluyorum. Şeklin tamamı dört. Peki taralı alan kaç? bir, iki, üç. O zaman üç bölü dört eksi payım, bakıyorum iki alan taralı iki. iki bölü dört diyorum. Çünkü paydam dört değişmedi. üç bölü dört eksi iki bölü dört sonuç kaç eder arkadaşlar? bir bölü dört eder. Devam edelim. Sayıyorum paydayı bulmak için toplam kaç alanım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki bu alandan kaç tanesi taralı? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman beş bölü altı. İkinci şekle bakıyorum. Yine paydam altı değişmedi. Kaç tane taralı kısım var? Şu yeşil olan yerlere bakıyorum. iki. iki alan taralı. O zaman benim payım iki. beş eksi iki bölü altı eşittir üç bölü altı arkadaşlar. beşten ikiyi çıkartırsam sonuç üç değil mi? E peki paydayı da aynı şekilde yazdım. üç bölü altı.
Burada arkadaşlar payda hiçbir zaman değişmeyecek. Sadece paylarla işlem yapacağım. Yine devam ediyorum. Paydaya bakıyorum. Hemen paydamı bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki kaç tane alan taralı? beş. beş bölü altı. Eksi. İkinci şeklime bakıyorum. Payı bulmak için sayıyorum. Kaç alan taralı? bir, iki ve üç. O zaman paya üç yazıyorum. Birinci kesirim beş bölü altı eksi üç bölü altı. beşten üçü çıkartırsam sonuç kaç eder arkadaşlar? iki. Paydayı da aynı şekilde yazıyorum. iki bölü altı. Evet, buradaki şeklimize bir bakalım. Paydayı bulalım hızlıca hemen. Paydam sekiz. Peki kaç tanesi taralı? altı. O zaman altı bölü sekiz. İkinci şeklime bakıyorum. Yine paydam sekiz. Kaç tane alan taralı? iki. O zaman paya hemen iki yazıyorum. altı bölü sekiz eksi iki bölü sekiz kaç eder arkadaşlar? dört bölü sekiz eder. Sonuç dört bölü sekiz. Buradaki şeklime bakıyorum. Hemen hızlı hızlı paydayı bulmak için sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı. Paydam on altı. Peki kaç tane alan taralı payı buluyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki bölü on altı eksi. Hemen ikinci şekildeki pay, payı bulmam gerekiyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on iki bölü on altı eksi yedi bölü on altı eşittir beş bölü on altı arkadaşlar. on ikiden yediyi çıkardığımda sonuç beş eder. Paydayı da aynı şekilde yazıyorum. beş bölü on altı. Şimdi sizlerle şu, e, şekilsiz sadece sayılarla olan toplama ve çıkarma işlemlerine bakalım. on iki bölü yirmi dört eksi sekiz bölü yirmi dört. Arkadaşlar paydalar aynı, paydalar değişmiyor. Sonuçta da değişmiyor. Değil mi? Az önce gördük. Hemen on iki eksi sekiz kaç? dört. Evet. Paydamı da yazıyorum. yirmi dört. Sonuç nedir? dört bölü yirmi dört. Sadece paylarla işlem yapıyorum.
beş bölü yirmi artı iki bölü yirmi eşittir yedi bölü yirmi eder arkadaşlar. dokuz bölü on beş eksi üç bölü on beş eşittir altı bölü on beş. kırk bölü yüz artı on bölü yüz eşittir elli bölü yüz. altı bölü sekiz eksi üç bölü sekiz eşittir üç bölü sekiz eder arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.